Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar
Macera Yolunda kanalına hepiniz hoş geldiniz.
hoş geldiniz.
Bugün Serhat kameraya bak. Biraz gel bu tarafa. Görünmüyorsun.
Bugün sizler evet.
Bugün parkur oynayacağız. Bu zaten kaldığımız yerden devam etmediği için baştan bir şey oynuyoruz.
Evet.
Neyse. Dur.
Ya başka parkur mu yapsaydık ya? Bunu oynamıştık ya.
Hayır şu olmaz. Hayır, bunu hiç oynamamışız Serhat.
Arkadaşlar ben tam gözükmüyorum. Onu size söyleyeyim, yerimizi
Aa, bu toplar niye önümüzdeler?
oynatılıyor onlar.
Aa, öyle mi?
Ben onları atmaya çalışıyorum hep. Sıradan bak. Gel atalım bunu Meral.
Hadi Serhat devam edelim.
Hadi go.
Serhat, ben içeceğimi açmam gerekiyor. Arkada bekle. Bu parkur bitsin. Dur. Tamam, ben içeceğimi açmadım daha. Ben de şurada açayım, görünmez. Arkadaşlar açamıyorum. Ben en iyisi bunu açıp geleyim. Arkadaşlar açtım içeceğimi. Reklam değil bu arada.
Evet.
Da reklam olsa söylerdik. Şimdi oynamaya devam edeyim. Videoyu başlatmış mıyım? Okey. Sen kamerada şu an bir tek ben görünüyorum ama sen arada gelip kendi gösterirsin.
Hadi.
Zaten sesin geliyor. Önemli olan bu değil mi?
Ha, ikisi de.
Olsun. Aa, düşüyorum.
Yeni bir atlam. Yeni atlama taktiği buldum.
Ya bence bekleme olmasın çünkü birbirimizi beklemiyoruz. Zaten yetiştiğimiz için.
Evet.
Çünkü bu parkurlar bize çok kolay geliyor be.
Çok basit arkadaşlar.
Aşırı kolaylar gerçekten.
Arkadaşlar yeni başlayanlar için demiyoruz.
Fareyi tam döndüremiyorum, bekle. Sıkışmış buraya.
Hı. Ya ben bunlarda çok iyiyim ha dönüm bak bu incelerde bunlarda.
Biraz daha çekeyim. Ben fareyi düzelttim ya, geride kaldım. Yürü. Ya.
Ben çok iyiyim, ben ne yapayım?
İşte. Yani hiç iyi olabilir misin sen? Aa, ben
Öldüm değil mi?
Hayır ya, fare şey... Ay, az kalsın sevgili içiyorum.
Arkadaşlar ablamın faresi biraz sıkıntılı, bilgisayarlar yan yana.
Evet, çünkü hep bilgisayarın altına kaçıyor fare.
Şans hadi.
Kablosu yani, o yüzden.
Ben seni düşüreceğim burada.
Şu an bizim çalıştığımız şeyi göstersem masa küçücük ve biz ikimiz buraya iki bilgisayar, iki tane mousepad, iki tane fare sığdırdık.
Değil mi? <laughs> Aa ben de düştüm.
Neyse.
Evet arkadaşlar masa zaten geç.
Bir türlü geçemedim. Farede sıkıntı var.
Oh. Ben şimdi az önce yere düşürdüm.
Yani sıkıntı varken fare güzel de kablosu sıkışıyor oraya buraya.
Düşür, düşür, düşür.
Ya Serhat o kadar gelmiştim. Boş boşuna ne zaman gidiyor?
<laughs> Tamam. Ama nasıl? Allah ben de öldüm.
Ama canıma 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 değilsin. Canıma canıma canım. Sen niye geridesin?
Yok ben sana öndeyim.
Sarıya gitmişsin sen.
Ha, pardon. <laughs> Ya yeter artık ha, geçeceğim artık. Ya arkamda bir tane noob gibi bir şey geliyor. Beni itiyor zaten. Kendisi de düştü zaten. Noob boş.
Hı.
Onun parçasına değdim diye öldüm.
Hadi be.
Ya geçeceğim. Bu son. Geçemezsem Serhat'a geçtireceğim.
Orayı da geçemezsen.
Serhat ama ben geçebiliyordum. Sen de biliyorsun beni. Ama şu an geçemem. Arkamdan bir tane noob geldiği için.
Hadi bakalım. Hadi hadi bakalım.
Bak aslanım. Aslan parça. Dur. Tam geçtim.
Ha, sonunda. Ha, burada ablam zor oluyor. Geçiyor. Onu biliyorum.
Evet bak çok zormuş. Aha, doğru diyorsun. Normalde oraya geçemiyordum. Yani.
Ben burada hiç
Serhat ya senin yüzünden düştüm.
yere düşmüyorum.
Ben de düşmüyorum.
Nasıl az önce?
Sen beni ittin.
Bak.
Evet. Kamera kayıtlarını gösterebilirim.
Yeah. Allah. Beni bekle.
<laughs> Aşağı mı düştün?
Evet.
Ben de o sırada içeceğimi içeyim. Arkadaşlar annem makine atıyorsa kapıyı tam bassana.
Sen ben içeceğimi içeceğim.
Sen hayır bas, ben durduruyorum.
Ben nasıl çıkayım? Ben çıkamıyorum.
Durduruyorum.
Onda.
Arkadaşlar şimdi kapıyı tam bastık çünkü annem makine atıyor.
Buraya da yanında. Neyse.
Serhat ama öyle deme yani. Ben varım şu anda. Ben burayı biliyorum ki.
Ben de biliyorum ki. Ben gideyim bak değil.
Biliyorum ki.
Bak biliyorum.
Tamam.
Ya.
Aferin.
Aferin bilmem.
Ağzımda yara var, çok acıyor.
Çok acıyor. Seni çok mu acıtıyor? <laughs> Hadi sen. Seni bekliyorum içeceğimi içerek.
Serhat tam artık içeceğin reklamını yapma artık. Yeter. Yani yeter. Sus artık ya, geçemiyorum. Zaten en önde olan 6 levelli. 41 level.
Yeni geldim.
Hatta daha fazla.
Çok hızlı gel.
Sen yeni gelse hayır. Oydu zaten. Sen en alttakilerin en üstüne bakmışsın.
Ben işte çıkamıyorum.
Ya fare ya sıkıştı yine burada. Dur. Bir dakika arkadaşlar.
İstiyorsan geçeyim.
Buraya sıkışmış kablosu. Bir dakika. Heh.
Ya bence bekleme olsun mu?
Masanın arkasına sıkışmış. Olmasın.
Ondan basar.
Ama sen görünmezsin videoda, onu diyeyim. Tipin falan. Hiçbir şeyin görünmez.
Doğru. O kadar taçım var, hiç gözükmüyor. Taç var üstümde ondan.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Bence bir sonraki videoda Serhat şey yapsın, çeksin videoyu. Çünkü ben hep geride kaldım.
Arkadaşlar benim taçım var.
Aslında normalde geride kalmıyorum ama fare şu an iki tane bilgisayar olduğu için sıkışıyor hep buralara.
Ondan dolayı kralım ben. Arkadaşlar benim taçım olduğu için ben şu an oyunda kralım.
Ay öldüm. Hadi. Şöyle gel yavaşça. Yavaş yavaş hadi.
Geçtim.
Heh, sonunda. Burada da yanmazsın değil mi?
Ya yanarsam? <gasps> Aa, burası çok güzel.
Sonunda. Ben eskiden oraya hiç geçemiyordum mu?
Sen sakın beni itme dedim ben sana Serhat.
Sen değmişsin.
Ya beni ittin ittin. Bekle, annem geliyor.
Gel.
Evet arkadaşlar, annem falan değilmiş. Sadece kapının önünde makine atıyor.
Aşağı bir çok ses gelebilir neyse. Hı.
Annem geldi, onu durdururum.
Oo.
Ya yandım. Serhat öyle yapma, masayı sallama ya. Arkadaşlar şimdi yine geldim çünkü. Vay, bunlar sürü halinde gidiyorlar ha.
Gel bakalım gelin. <laughs> Şuraya bak. Nasıl dayanacak? Nasıl mı diyor?
Yandı bir tanesi.
Evet. Ben eskiden burada çok zorlanıyordum.
Tamam.
2 saat burayı geçmeye çalışıyordum. Kendimi neden göremiyorum? Senin ekrandan.
Oo, senin sayende bir tane at. Tamam sen bir tık önden git çünkü Serhat şey. Sen bir daha beni itme. Serhat bekle, sen görünmüyorsun diyorum. Niye beni anlamıyorsun?
Ben seni ittim mi? Ne zaman ittim?
Videoda var. İzlersen görürsün. Şimdi geldim, devam et.
Ha, görmedim.
Ya dostum ne yapıyorsun?
Ben buralarda çok iyiyim.
Dostum aşağı attın beni.
Ben nerede? Oh. İyi. Arkama bakmadım. Ben burada zaten çok iyiyim. Seni geçerim.
Hı.
Ya çok yavaş adam. Burada 2 saat duruyor ya.
O benim yalnız önündeki.
Adam sayesinde yandım. Beni beklemelisin ha.
Tamam bekleyeceğim.
Ama seni bekliyorum. Hep zaten ben noob sayesinde öyle.
Sen değilsin.
Mutluydum bak. Hızlıca geçiyorum. Bak adamlar 2 saat dön. Ama senin sayende yandım.
Ben durdurayım, Serhat gelsin çünkü video çok uzun olacak.
Hayır.
Arkadaşlar Serhat geliyor, görüyorsunuz. Tamam geldi, devam edeyim mi?
Ama bak ya burada insan yanar mı?
Ya bu parkuru çok seviyorum çünkü çok güzel.
Çok basit hem de. Hadi ya. Bir kere de sen önden geçsen bu bölümü.
Ama çünkü senin önden gitmen gerekiyor. Sen görünmüyorsun yoksa videoda.
Allah kıza bak. Aba.
Hii, önüm boşlukmuş Serhat.
Kız sayesinde yere düştüm.
Düştün mü yoksa? Sen zıplaya zıplaya gelebilirsin çünkü benim.
Kolumu çekeyim mi biraz?
Hayır hayır hayır.
Çünkü ben bitirdim.
Hayır hayır hayır.
Burada Serhat'ı bekleyeceğim.
Ben bu kızı var ya.
Sen zıplayarak git yoksa öleceksin.
Neyse. Hayır, ben bu oyunun kralıyım.
Geldi. Bu noob'dur. Bu kız. Üstüne Roblox yazıyor.
Evet. Evet. Ben onu gördüm.
Sen niye bitmedi? Ay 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 ay.
Ben var ya.
Tamam geldi.
Aman bunu. Cidden bir şey yazıyor.
Serhat hayır. Hadi video uzun oluyor. Ve sıkılırlar arkadaşlarımız değil mi? Devam edeyim mi?
Hadi durdurabilir misin?
Tabii hemen durduruyorum. Evet. Serhat chat'e bir şey yazacaktı, vazgeçti sonradan.
Kız ne yaşamam?
Ben de yandım. Ben de yandım.
Kaç leveldi?
Ben de yandım. Ben de.
Dördüncü levelde.
Arkadaşlar hava gerçekten çok sıcak. Altta 19 derece yazıyor hava.
19.
Ama bence 19 dereceden bile sıcak şu an hava. Ve delireceğim. Oo, oo, oo.
Artık o kadar da sıcak anlatamam.
Hem de nasıl? Tamam geldim, devam ki. Hem ben de içeceğim, ağzım, dilim, damağım, her yerim kurudu. Sen devam et, ben bakalım.
Ben de böyle yaparım ki. Arkama bakmayacağım.
Arka arka arka. Geleyim mi yanına?
Yapamadım, dur. İçeceğimi içerek yapacağım.
Tamam geldim.
İçeceğimi içerek yapacağım.
Sen bırak şimdi bilgisayarın üstüne dök.
Abi arkama baksana.
Sen bilgisayarın üstüne dökeceksin. Bu videoyu abiler de izliyor.
Tamam.
Unutma.
Beni bekle.
Tamam burada bekleyeceğim. Bunu bitireyim.
Azer geri geri yapamadım.
Tamam.
Ben böyle böyleymişsin. Neyse. Zorlanır mısın?
Şöyle bakalım Serhat nerede? Geliyor mu? Geldi. Şimdi buradan geliyor.
Dur ben <laughs> ne haber?
Serhat hadi.
Hadi.
Orada ikimizin ismi de yazıyor ekranda, görebilirsiniz.
Çarşı burun 1365 Fidan Furu alt tire.
Sen direkt buradan atlayabilirdin yani. Uğraştın o kadar. Bunu ben biliyorum ki. Bunu ben biliyorum ki.
Ben de.
Ha biliyorsun. O yüzden dün yandın.
Hard.
Burada zıplamanıza gerek yok arkadaşlar çünkü zaten geçiyor.
Bir bu.
Aa görmedim. Hangisiydi? Aa ben unuttum. Bu, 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 bu. Nasıl ama? Sen yandın mı?
Yok.
E ben seni niye görmedim?
Ben seni bekliyordum. <laughs> Nasıl gittiğini. Seni görmedim. Sonra kendim hatırladım. Yaptım.
Hayır.
Tamam tamam bekliyorum. Sıkıntı yok. Bunun arkasında bir şey yok biliyorsun değil mi? Biz diğer bölüm buraya kadar gelmiş miydik?
Daha fazla Serhat.
Evet. Geliyorsun değil mi?
Hı hı.
Geri geri at değil mi? Şöyle.
Değmedi ki.
Değmedi mi? Değmedi mi?
Değmedi mi? Değmedi mi?
Aa.
Muradına ermedi mi? <laughs> Kendime şarkı buldum. Yakın bir sürede Fidan'ın Türküsü adlı şarkı çıkabilir.
Aa güzel oldu. Ha. Gelmedim gelmedim ama burada ne yapmadım? <laughs> Güzel oldu.
Gelebilir misin artık ciddiyim. Heh.
Geldim işte, neyin kafasındasın?
Burada Heh.
30. level miyiz?
Bak geri geri atladım çok burada.
İlerleme. Benim.
Üf, saçıma bak.
Bekliyorum. Hadi sen önden git.
<laughs>
<laughs> Ağlayacağım artık ya, yeter.
Arkadaşlar ilerledik.
Bu arada arkadaşlar videolarımız gelmeye başladı farkındaysanız. Çünkü artık uzun zamandır video çekmiyorduk.
Evet. Bazı yerlerde de çekeceğiz.
Ha, evet, tatile gitme gibi bir durumumuz var şu anlık ve çok güzel bir yere gideceğiz. Sürpriz olsun.
<laughs> Bomba videolar.
Çünkü benim kanalım da var.
Aa, zıplayamadım. Beni beklemelisin.
Bu arada gerçekten çok harika videolar gelecek ve tatile gideceğiz. Çok güzel videolarımız gelecek.
Ya.
30.000 kere çok güzel videolarımız gelecek dedim.
Aa, zıplayamadım.
Ben de zıplayamadım bak.
Beni bekle. Yürü beni. Ama ben zıplayamadım, anlamadım.
Çünkü zıplamıyor, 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 zıplamıyor.
Bir kere zıpladığımda hepsini zıplıyorum ben. Bak. Bir kere zıplıyorum.
Çok güzel.
Hepsini yapıyorum. 34'e verdim. 34'e. Aa, biz birinci geçeriz ha. Böyle gidersek.
Birinci kaç level?
44. Çok yazık.
Hayır Serhat, en üste çıkar mısın?
71. Alex.
Geçeriz ama videonun dakikasına bağlı. Video şu an 13 dakika.
Ben Roblox'taki ismini değiştireyim mi acaba?
Nasıl değiştirebiliyorum? Değiştirmiyor Serhat.
Değiştiriliyor.
O Brawl Stars değil mi? Bu arada Serhat Brawl Stars'ta adını değiştirdi.
Yo, değiştiriliyor arkadaşlar. Evet.
Ne yaptın? Kızıl Ejder. Ya söyledim ama bir problem yoktur. Umma umma.
Arkadaşlar Kral Şakir izleyenler biliyordur.
Oradan mı?
Evet, ondan çaldım.
Serhat hadi.
Dur. Roblox'takini de Kızıl Ejder yapacağım. Kızıl Ejder. Ne güzel güzel. Hemen değiştirebilirim. Evet. Arkadaşlar. Neden o kadar gelmiyorsun?
Çünkü sen her zamanki gibi yine benim gelmemi istemediğin için beni ne yaptın? İttin. Bu arada arkadaşlar tatile gideceğiz ve çok güzel bir yere gideceğiz gerçekten.
Ben gittim.
Ve hala şu ana kadar tatile gitmedik. Bu yıl tatile gitmedik ama gideceğiz inşallah.
Sen anladık da ben burada karakterimi geçebiliyor muyum?
Arkadaşlar hadi nereye gideceğimizi yorumlara yazın.
Aa, geçemedim.
Tahmin edin.
Aradan bu.
Tahmin edin. Değil mi Serhat? Tahmin etsinler mi?
Tahmin edeyim mi?
Tahmin edin. <laughs> Bak çocuk! Çocuk! Beni deli etmeyin lan çocuk.
Lan eskiden burayı çok zorlu diyordum be.
Çocuk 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 çocuk.
Bunu eskiden unutmuşsun.
Cacık. Cacık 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 cacık. Çocuk.
Aa, buradan bak böyle zıplamalı.
Tamam Serhat, burada dur artık, yeter.
Hadi. Ben eskiden o kadar zorlu.
Bekle Serhat, videonun devamını buradan itibaren çekeriz. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.
İsmimi hemen değiştir.